D J Mad ses ve ışık sistemleri. D J Mad ses ve ışık sistemlerinde şu an kamu kurum ve kuruluşlarının güvenlik, emniyet birimlerinin kullanmış olduğu, sağlık birimlerinin kullanmış olduğu, belediyelerin kullanmış olduğu sirenli, anonslu araç üstü tepe lambası. Ürünümüz yüksek wattlı olup etkili ışık gücüne sahip. Kamu kurum ve kuruluşlarının araçlarında kullanılabilecek etkili bir üründür. Kontrol panelinde ışıkları ayarlayabileceğimiz, renk ayarlarını yapabileceğimiz, onun haricinde uyarıyı, uyarı sistemini sunabileceğimiz etkili bir kumandası mevcuttur. Görmüş olduğunuz bu ürün ambulanslarda, emniyet ve kamu kurumlarının güvenlik birim araçlarında, sağlık hizmetlerinde, belediyenin belirteç gerektiren araçlarında kullanılabilecek etkili, güçlü bir üründür. D J Mad ses ve ışık sistemleri.